Merhaba arkadaşlar, bugün SJCAM'in SJ4000 ürününü, monopodunu kullanmayı göstereceğim. Banggood.com'dan aldım bunu. Orada çok uzun gibi gözüküyor. Buraya geldiğinizde biraz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz ama bana inanın ideal boyutta. Denemeler yaptım şöyle. Gerçekten ideal boyutta. Banggood.com'da aşağıdan unutmazsam linkini veririm. Banggood.com'da bu SJ4000 monopod diye geçmiyor. GoPro Hero 123 monopod diye geçiyor. Ben aldım. Sağ olsunlar yine yollamışlar. Az önce geldi. Şimdi bu kapı eğer su altında kullanmayacaksanız şu kapağı değiştirmenizi öneririm. Şu kapağı değiştirmenizi öneririm. Çünkü diğeri çok hassas oluyor. Sadece böyle dokununca tık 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 sesler geliyor. Öyle bunu değiştirin su altında kullanmayacaksanız. Sonra arkadaşlar şöyle bir poşette geldi bana bu. Hatta bir saniye onu da getireyim. Şöyle bayağı sıkı paketlenmiş bir poşette geldi. Yine şöyle şuraya kapatayım. Çince yazılar var. Bayağı iyi paketlenmiş. Şöyle çat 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 ses çıkartan şey var. Şu geliyor onun yanında. Bu ikisi beraber geliyor. Bu küçük bir poşette geliyor. Bu da yanında geliyor. Buraya normal isterseniz kameranızı takabilirsiniz. Ya da bunu takarak takabilirsiniz. Şimdi öncelikle SJCAM'imizi, SJ4000'imizi taktık. Kapat. Evet. Ondan sonra bu gelmiyor içinden arkadaşlar. Ama şöyle göstereyim. İçinde bayağı bizim kutu açılımında göstermiştim. Bunda var. Bunda var. Bunda iki tane var. Öyle. Zaten kutu açılımında çıkan şundan bununla bu aynı sanırım. Malzemesi farklı olabilir. Yani o vidadan bol bir şey yok kutunun içinde. Şimdi öncelikle şunu göstereyim. Şurası şöyle vidasını gevşetince burası böyle oynayabiliyor. Açısını ayarlayabiliyorsunuz. Bunu böyle şöyle yapalım. Sonra vidasını gevşetelim. Pardon, sıkalım. Sıktık. Oynamıyor cidden.
Biraz daha şey yapabiliriz. Şöyle iyi. Evet. Sonra bu paketin içinden çıkan şeye kameranın lensi eğimli kısma bakacak şekilde oturtalım şöyle. Sonra bunu da vidayı bağlayalım. Bağladık mı? Bağladık. Eğer sizin aldığınız monopodda şu yoksa burası zaten oynayabiliyor. Ama hani insan gücü mü diyeyim, bir güç lazım. Kendi kendine böyle oynamaz. Ben bunu dik yapayım çünkü açısını zaten monopodda ayarladık. Evet. Sonra şurası gördüğünüz gibi vida geçirme yeri. Burada da vida kısmı var. Bunu böyle şey yapalım. Elim vidaya çarptı. Sonra bunu böyle ayarlayabilirsiniz. Mesela şunu şöyle döndürebilirsiniz falan. Ayarladıktan sonra çubuğa göre de ayarınızı yaptı. Şunu biraz gevşetelim. Çubuğa göre ayarınızı yaptıktan sonra mesela bence bu iyi. Burayı sıkın. Sonra zaten oldu. Şunu da şöyle açalım. Diğeri nerede? Heh, açıldı. Şunu sıkalım. Evet, gördüğünüz gibi monopodumuz hazır. Şöyle göstereyim. Şöyle tutup selfie yapabilirsiniz. Nasıl çekeceğim derseniz ya video çekin ya da bunun sanırım zamanlayıcısı var ya da sizin Wi-Fi ise, benimki Wi-Fi, telefon bağlamayı bir önceki videoda göstermiştim. Oradan elinizi alın, çaktırmadan böyle çekin. Sonra oradan zaten telefonunuza atabiliyorsunuz fotoğrafı ya da SD kartı atın ya da kabloyla atın. Benden bugünlük bu kadar. Videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi akşamlar.